Evet arkadaşlar, Konya Bit Pazarı'nda bu hafta güzel bir pazar geçiriyoruz. Güzel antika ürünler ve elektronik eşyalar çıkıyor. Tabii elimizden geldiğince biz bunları yayınlamaya çalışıyoruz. Konya Bit Pazarı'nın yerini hala bilmeyenler var. Eski garaj arkasında kurulmaya başlıyor. Bu belediyenin otobüslerin kalktığı yer kadar kuruluyor. Yani yer yer belki yüz elli iki yüz tane tezgah oluyor. Biz de bunları elimizden geldiğince göstermeye ve aktarmaya çalışıyoruz. Evet, pazarın olduğu yerde hemen ortada bir çarşı benzeri bir yer var. Burayı ilk defa gösteriyorum. İkinci el eşyaların satıldığı spot. Yani spotçu dükkanları var. Burayı ilk defa gösteriyorum. Bilmeyen de çoktur. Genellikle kapalı olur ama bugün açık. Burada da ikinci el eşyalar satılıyor. Spot eşyalar. Bazı ürünler <laughs> sıfırından daha fazla para istiyorlar. Arkadaşlar bildiklerinden mi, bilmediklerinden mi öyle yapıyor tabi. Bizim bilgimiz yok. Güvercin, tavşan. Satılmayan eşya yok maşallah.
Demin yedi buçuğa istediler, vermedim abi. Yok abi almam, demin yedi buçuğa vermedim çünkü. Sekiz lirayı alırsam veririm bak.
Evet, az önce buralar kurulmamıştı. Şimdi tabii ki zaman geçtikçe hava açıldıkça kuruluyor. Güzel bahçe lambaları. Harikaymış. Lambalar ne kadar amca? yüz elli lira. yüz elli lira iyi.
Bunları almadım daha ya. Buyurun. Oyuncak evi abi.
İçine mi koyacağım terliği?
Oyuncak evi.
Hangi madalyalar varmış burada ya? Hepsi var.
Bronz madalya.
Aynen. Az sonra bakarız tekrar.
Oyuncak ev kızım.
Neyse. Bronz madalyaları az sonra gösteririz. Yani kazanılan madalyayı atmışlar, onlardan da işte bit pazarına düşmüş. Yani o dereceyi yapmak için insanlar uğraş veriyor. Ha belki eski de olabilir tabi de. Ama yine de atılmaması gereken bir şey. yüzüncü yıl madalyası ama şurada Atatürk eksik. Büyük ihtimal o da buradadır da. Nereden çıkar Allah bilir.
Ana biz buradan yolumuzu nereye tutalım, buradan geçelim gidelim.
Seçili ürün var arkadaşlar. Ondan dolayı çoğu ürünlerde fiyat sormuyorum. Çünkü genellikle her zaman kuruluyor ama işte toplayıcılardan daha çok ürün çıkıyor.
Arabanın önüne takarım, bir yerde kalmış. Buyurun abi, buyurun abi, hadi. Halat çekiyor. Adam paraya ihtiyaç var. Gelin abi, para bunlar, para. Madalya vereyim abi, kazanmadım deme bak. Gençliğimde madalya, ben böyleydim diye madalya kazanıyordum.
Amca senin madalya mı yoksa bunlar? <laughs> Buz pateni. Hepsi birer değer ama paslanmış. Buz Pateni Federasyonu. dört, beş, altı tane bronz madalya.
Ben ayrıyeten satıyorum bak orada.
Evet.
O çalışırsa yirmi beş liraya var.
iPhone kulaklıklar.
Sıfırı yirmi beş liraya var.
Kaçar abi bunlar?
on beş lira.
Ne kadar usta bunlar?
Çalışıyor mu?
Onlara bakılması lazım.
Verdim canım.
Baksana.
Çalışan yok mu? Denenmiş bir tane.
Bekliyor de başında.
Mükemmel Bluetooth kulaklıklar arkadaşlar.
O bakılması lazım. Onlar alçalı bakılması lazım.
Bakalım kaç para diyecek.
Bunlar yirmi beş lira.
Kulaklıklar ne kadar ustam?
Ee?
yirmi. yirmi lira.
Yo canım gaz. Açma.
Ne kadar bunlar abi?
Onlar on beş lira.
Yok.
Ben buldum seni.
Onlar on beş lira, onlar bakılması lazım. Ya pil ölü ya lehim kopuk. Sıfır var yirmi beş lira.
Kulaklık Android yok mu?
Hepsi Android zaten. Bunlar hepsi Bluetooth olan hepsine olur.
Hepsi Android.
Bluetooth olan her telefona olur.
Var. İki tane.
Tamam usta. Denedim baktın, sıkıntı yok, tamam.
Şarjlı yirmi lira, güzel.
Küçükler ne işe yarıyor abi?
Hadi kolay gelsin.
Küçükler. Şunlar mı? Kulaklık abi onlar. Ya dediğim gibi bak arada çıkabiliyor.
Deneyeceksin.
Bunların şu mu abi?
Bluetooth i on iki.
Evet onlar kulaklık.
Kaç lira kardeş bunlar?
yirmi lira. Bak adam daha yeni denedi, bak konuştu aldı iki tane gidiyor bak.
yirmi lira.
Ben konuşmaya garanti vermem. Abi onlar arızalı, bakılması lazım yani. Ya pilinden var ya lehim kopuk.
Bluetooth'tan bağlanacağız bunu.
He.
Bu da aynı şekilde yirmi.
Ama şarjı olmayabilir. Bak adam daha yeni baktı. İki tane aldı gitti, denedi, çalıştı, konuştu gitti. Yani şansa kader.
Şu neymiş abi?
Ya o eski telefonlardan şurada şey oluyordu ya.
Evet.
Onlara takıyor.